Turnam, gönlümün gamını atarsın turnam. Dedem oğlu durmuş katrini yazar, oturmuş Antep'in derdini çözer. Mecnun Leyla için çölleri gezer. Can ver ki canana yetersin turnam. Can ver ki canana yetersin turnam.
Allah Allah, Allah Allah. Allah kabul etsin. Diğer dönen canlarımız da kalksın, hayır dualarını alsın.
Bismillah, Allah Allah. Semahlar saf ola, günahlar af ola. Döndüğünüz çarkı pervazlar hak için ola. Hak için ola, seyir için olmaya. Yardımcınız on iki imam ola. İsteğinizi, dileğinizi Hak Muhammed Ali vere. Sema bizlere bağışlayan Muhammed Mustafa'nın şefaati üzerinize hazır ve nazır ola. Gerçe hü mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Bismillah, Allah Allah. Tecelleriniz, temenneniz kabul ola. Hakkın dergahına yazılmış ola. Yüzünüz ak, gönlünüz pak ola. Burada sorulan ahirette sorulmaya.